İslam Memiş'ten dolar için Haziran tahmini. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, doların gelecek aydan itibaren 16.40 seviyesinden yeni bir baskılama sürecine gireceğini söyledi. İslam Memiş, yükselişini sürdüren doların yakın gelecekte izleyeceği rotaya dair tahminlerde bulundu. Memiş, dolar, TL'de yeni zirve için Haziran ayını işaret etti. Memiş, YouTube'da yaptığı açıklamada şunları söyledi: dolar 14.70 lira seviyesinde uzun süre baskılandı, sabitlenen bir kur var ama bu kur böyle durmayacak, eninde sonunda patlayacak dedim. 15,60 lira seviyelerin dün akşam gördü. 16.40 lira seviyesi var yukarıda. Haziran ayı senaryosunu anlatan bir video paylaşmıştım. Nisan ayında şöyle bir düşüncem vardı. Hazirana kadar kur tarafını açık bırakacaklar, Haziran'da yeni bir paket açıklanacak ve burada 16.40 lira seviyesinden yeniden bir baskılama yapılacak. Haziran ayına geldiğimizde kısa vadeli, haftalık ve aylık baskılama yapılacak. Haftalık ve aylık öngörülerimi birbirine karıştırmayın. Televizyonda gram altını 906 lira gösteriyorlar. Buna inanıyorsun da ben diyorum ki kardeşim bu fiyata gram altın yok diyorum. Git sor kuyumcuya. Arada 25 lira makas var. Madem üşengeçsin telefondan banka uygulamana gir, orada gör gram altın kaç liraymış. Gram altının satışını 906 lira gösteriyorlar, git kapalı çarşıya alışı zaten 913 lira, alabiliyorsan al bakalım 906 liradan. Yapamazsın, gördüğüne sen de inanmıyorsun, inanmak istiyorsun. Bu makas aralıklarına dikkat edin, bu kapanacak gibi değil. Bankalar 10-16.00 arasında döviz işlemleri yapabiliyor. Onlara dikkat edin. Yapacağınız varlıklarınıza sahip çıkmak. Bankadan kredi kullandıysanız ve hayat sigortanızı yaptırmamışsınız yandınız. Mutlaka yaptırın, ailenize dert, borç bırakmayın. Hayat sigortalarınızı mesela 100 bin liralık kredi borcunuz varsa, 100 bin liralık yaptırın. Seneye 90 bine düştüyse 90 bin liralık yaptırın. Tek bir kalemde değil, her yıl ayrı ayrı yaptırın. En azından öldüğünüz zaman sigorta şirketi bütün borçlarınızı ödüyor, ailenize borçsuz bir şekilde ev bırakmış oluyorsunuz. Sigorta yaptırmadınız, borçlu bir şekilde öldünüz. Artık arkanızdan dua mı ederler beddua mı ederler bilinmez. Arsa yatırımı ile ilgili sık sık uyarılarda bulunuyorum. 2 haftadır birçok emlakçıyla konuştum, yoklama yaptım, satışlar nasıl dedim. Arsa ile ilgili müthiş bir talep var.
Para boşa çıktığıyla araba ev alamadıysanız arsa alın. Arsa alırsam kendi evimi üzerine yapar iyi hayat yaşarım diyen insanlar var. Metropolde küçük bir arazim olsun imarı çıktığında ben de nemalanırım diye herkes arsa peşinde. Ekilebilir tarım arazileri çok prim yapacak. Emlak tarafında gelecekte değerlendirmek için de herkes toprak ve arsa peşinde. 2023'ün tamamında en çok konuşulacak gündem olacak. Kirayı emlak fiyatlarını değil arsalardaki değer artışlarını konuşacaklar. Döviz kurlarında geçen hafta yeniden başlayan hareketlilik, yıllık cari açığın yıllık 24 milyar dolar olarak açıklanmasıyla vites yükseltti. Dün piyasa kapanışını 15,57 liradan yapan dolar güne 15,63 liradan başladı. Ancak hızlı bir yükseliş trendine giren dolar kısa sürede 15,87 liraya kadar yükseldi.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Videoya geçmeden önce kanaldaki büyük çekilişi sizlere hatırlatmak isterim. Yaklaşık bir ay sonra 1 gram altın çekilişimiz son bulacak. Yapmanız gerekenler ise şunlar. Videoyu şimdi aşağıdan beğenip abone olmak ve yorumlar kısmına abone oldum, videoyu beğendim yazmak. Bir diğer şart videoyu sonuna kadar izlemeniz. Çekiliş YouTube kanalımız üzerinden yapılan video ile açıklanacaktır. Her video için ayrı çekiliş yapıyoruz ve bu video en büyük hediyeli video. Arkadaşlarına göndererek altın kazanma şansını arttırabilirsin. Selçuk Geçer derin kriz tarihini açıkladı, dolar 50 Türk Lirası olacak. Piyasalar uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından yine dolar ve altınla ilgili dikkat çeken analiz yaptı. Döviz kurunda yaşanan ani ataklar yatırımcıyı tedirgin ederken, alsat yapmak isteyenler de altın için uygun zaman araştırmaya başladı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer'in son zamanlarda yaptığı yüksek tahminlerle dikkat çekmeye başladı. Dolara ilişkin değerlendirmeler yapan Geçer'den yine yatırımcıyı korkutan açıklama geldi. Sosyal medya hesaplarından sürekli piyasalarla ilgili yorumlarda bulunan Geçer, doların kurdaki sıkışmasına ilişkin bomba bir iddiada bulundu. Selçuk Geçer'den kriz uyarısı. Doları şu an saatli bombaya benzeten Geçer, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin açıklamalarına ilişkin şunları kaydetti: Türkiye Merkez Bankası, TCMB galiba artık para basmaya başlayacak. Herkes dövizle işlem yapmaktan vazgeçerse Türkiye ekonomisi çöker. İhracatının %40 el koyarsanız ihracatçı Türkiye'ye gelmekten vazgeçer. Turizmde de Avrupa'da turist getirmeye başlayacaklar. Turizmde hedef şaşa cari açık sorunu ortaya çıkacak. İhracatçının gelirine el koyarsanız oradan döviz sıkışıklığı olacak, bu da çok ciddi kur kriz ortaya çıkacak. Bunlar sakat işler. Bu sıkışıklığı gören yabancı korkar, yerli yabancı da dövize daha çok yüklenir. Sonbahar aylarında enflasyon tırmanışa geçen seneden beter oluruz. Bir bakarsınız döviz kuru 50 lira olmuş.
Bunlar birkaç gün içinde olur. Faiz silahını da kullanamazsınız. Böylelikle Türkiye'yi büyük bir krizin içerisine koyarsınız. Döviz kurunda yaşanan ani ataklar yatırımcıyı tedirgin ederken, alsat yapmak isteyenler de altın için uygun zaman araştırmaya başladı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer'in son zamanlarda yaptığı yüksek tahminlerle dikkat çekmeye başladı. Dolara ilişkin değerlendirmeler yapan Geçer'den yine yatırımcıyı korkutan açıklama geldi. Sosyal medya hesaplarından sürekli piyasalarla ilgili yorumlarda bulunan Geçer, doların kurdaki sıkışmasına ilişkin bomba bir iddiada bulundu. Selçuk Geçer'den kriz uyarısı. Doları şu an saatli bombaya benzeten Geçer, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin açıklamalarına ilişkin şunları kaydetti: Türkiye Merkez Bankası, TCMB galiba artık para basmaya başlayacak. Herkes dövizle işlem yapmaktan vazgeçerse Türkiye ekonomisi çöker. İhracatının %40 el koyarsanız ihracatçı Türkiye'ye gelmekten vazgeçer. Turizmde de Avrupa'da turist getirmeye başlayacaklar. Turizmde hedef şaşa cari açık sorunu ortaya çıkacak. İhracatçının gelirine el koyarsanız oradan döviz sıkışıklığı olacak, bu da çok ciddi kur kriz ortaya çıkacak. Bunlar sakat işler. Bu sıkışıklığı gören yabancı korkar, yerli yabancı da dövize daha çok yüklenir. Sonbahar aylarında enflasyon tırmanışa geçen seneden beter oluruz. Bir bakarsınız döviz kuru 50 lira olmuş. Bunlar birkaç gün içinde olur. Faiz silahını da kullanamazsınız. Böylelikle Türkiye'yi büyük bir krizin içerisine koyarsınız. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır.
Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.